Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Celal Ulaş Kılınç. Bugün gameplay'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ahmet arkadaşımıza çok çok selamlar. Buradan Ramkoli arkadaşımıza da çok selamlar. Bugün yine kurtlu insanlı bir vs atalım dedim. Umarım beğenirsiniz. Önceki videoda bir hatalar oluşmuş. 2 dakika 54 saniyeden sonra bir 20 saniyelik bölüm kesinti olmuş. Bunu da düzelecektir arkadaşlar. Ondaki hatadan dolayı da sizlerden özür diliyorum. Bu arkadaşımız da kim? Lag mı var odada, anlamadım. Evet, Zeybek arkadaşımız lagmış. Daha doğrusu bende lag arkadaşımız.
Tamam. Tamam. Tamam.
Neyse arkadaşlar, biraz oyunumuza bakalım. Pek oyun oynarken konuşamıyorum. Oo, havada vurdu. <laughs> Arkadaş iyi vurdu ya. Kurtla oynaya oynaya da unutmuşum insanla oynamayı. Oo, çektiler. Şuradan şöyle bir arkadan gidelim biz. Ölmedi la. Şuradan şu Raşit arkadaşımızı haşet etmek istiyordum ama oradan taradılar bayağı bir. Arkadaşım ne oluyor ya? Birden bir kontrolü kaybettim. Şu buga sinir oluyorum ya. Takılıyor şöyle. Kükremeden takla atmıyor, koşmuyor. Taramala. Arkadaş ölümüne geliyor yani, o derece.
Sen nereye gidiyorsun ya? Önümüze düşmüşsün, vurmayalım mı şimdi yani? Oo, gördüler sanırım. Arkadaşım bu raşitler nereden geliyor herkese ya? Bu karakter hileleri fixlenmedi mi acaba hala? Oo, iyi aldık bunları bu sefer. Arkadaşım. Öyle bir tarıyorsun ki hala.
Düşman görüldü.
Arkadaşlar henüz video konusunda yeni olduğum için hatalarım olabilir. O kusuruma bakmayın. Arkadaş buldu yerimizi yani. Yakalanacağız, kaç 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 kaç. Evet, ilk el çabuk bitti. Umduğumdan da çabuk bitti daha doğrusu. Arkadaşlar böyle biraz az konuşuyorum ama hani dediğim gibi oyundayken pek böyle konuşmayı sevmem. Daha doğrusu konsantre olamıyorum. Yine bir de heyecan var biraz, daha henüz yeniyim YouTube camiasında. İkinci oyunumuza başlayalım. Arkadaşımız alttan videonun ne zaman hazır olacağını soruyor ama onu da oyun sonunda bilgilendiririm. Arkadaş uzasların kralı BSG'yi almış ya. Ama o da haklı şimdi yani, biraz düşünürsek. Geliyor. Geliyor. Ah. Samoita. Tanıdık oldu bayağı bu Samoita ya. Her odada görüyorum artık.
İlk önce bir düşündüm arkadaşlar bu videoda müzik mi eklesem diye. Ondan sonra hani gameplayler öyle bir <laughs> müziksiz ilgi duymaz gibime geldi. Ama bilmiyorum yani, müsait olmadığım zamanlar müzikli de yapabilirim. Çok teşekkür <laughs> ediyorum o kurtaran o Raynor VT Nadircan arkadaşımıza. Arkadaşım ne biçim tarıyorsun ya. Biraz da insan oynayalım şuraya kadar kurtla gidip. Bir elde insan oynayalım yani. Arkadaşım vuramıyorum ya.
Tamam.
Adam A almış geliyor, A almış geliyor.
Tamam.
Cidden insanla kurtla oynaya oynaya insanla oynamayı unutmuşum yani. Şu arkadaşımızı da vurmaya çalışalım. Aa, 24 canı kalmış. <laughs> Bir mermi daha sıksam gidecekti sanırım. Bu arada Raynor arkadaşımız da Zaitsev'le dörtlü combo yapmış oradan. Oo, kötü yakalandık ya onun ek ama vuramıyorduk sanırım 3 saniye. Öyle ek dokunulmazlık gibi bir şeydi ismi sanırım.
Tamam.
Arkadaşım bir kere de vurmayın ya. <laughs> Ben de ne diyorum.
Tamam. Rapor ver.
O çıkmıyor.
Anlaşıldı.
Buradan çıkacak o. Ağacı arkadaş. Şuradan ilerliyordu. 7 konum. Raynor VT'ye tekrardan teşekkür ediyorum. Biraz tavsiye gibi oldu ama yine de kurtardı bizi.
Tamam.
Arkadaşlar aslında ben bu videoyu kurt avı yapacaktım ama izlenmez diye o fikrimden vazgeçtim. Yine isterseniz yazabilirsiniz videonun altına kurt avı istiyorsanız. Veya başka bölümler. Uyku modu olur. Tabanca vs olabilir. Onlar da eğlenceli oluyor. Oynarız ya. Herkes dağıtmışlar resmen. Bombaya gittik arkadaş. Unicorn setleyiz, bombaya gidiyoruz ya. Herkeste de set var bu aralar. WOLFTEAM dağıttığı için. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Bir el kazandık, bir el kaybettik. Bir barış gibi bir şey oldu. Herkese iyi günler arkadaşlar.